1950'lerde bir Vatikan rahibi zamanı görebilen bir makine icat ettiğini açıkladı ve İsa'nın çarmıha gerilişini kendi gözleriyle izlediğini iddia etti. Cihazın adı Kronovisordu. Rahip Pellegrino Ernetti'ye göre bu makine geçmişteki olayları görüntüleyebiliyordu. Ernetti yanında 12 bilim insanı ve fizikçiyle birlikte çalıştı. İddiasına göre cihaz kuantum titreşimlerini okuyarak geçmişin yankılarını çözüyordu. Bir gün cihazı Roma İmparatorluğu dönemine ayarladı ve ekranda İsa'nın çarmıha gerilişini gördüğünü söyledi. Vatikan olayı hemen gizliliğe aldı. Cihaz ortadan kayboldu. Belgeler ise gizli arşive kaldırıldı. 2000'lerde Ernetti'nin günlüğü bulundu. İçinde gelecekten gelen sesler ve görülmemesi gereken anlardan bahsediyordu. Gerçek mi efsane mi hala bilinmiyor ama bir şey kesin zamanla oynayanlar asla cezasız kalmadı.